Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son işlem günündeyiz. Hemen bir piyasalara bakalım. Altının onsu üç bin üç yüz yirmi sekiz dolar, gram altın dört bin yüz seksen lira, dolar da otuz dokuz lirayı aşmış görünüyor. Her şey birden yükseliyor. Bunun sebebini merak ediyoruz. Dün Merkez Bankası'nın e, ikinci enflasyon raporu vardı. E, görünüşe göre Merkez Bankası iddialı, hedefimiz tutacak diyor ama vatandaş pek öyle demiyor. E, piyasa katılımcıları anketi de yayınlandı. E, onlar iki katından fazla olacağını düşünüyor Merkez Bankası'nın açıkladığı rakamın üzerinden. Bir de KOBİ'lere otuz milyar liralık yeni bir destek paketi açıklandı. Peki bu paket gerçekten bir can suyu olacak mı yoksa başka şeylere mi sebep olacak? E biraz dışarıya da bakacağız tabii. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
İsterseniz böyle hızlıca bir altın, dolar, bir öyle onları bir konuşalım, ondan sonra diğer konulara geçelim. Ne dersiniz? Her şey yükseliyor. Dolar otuz dokuzu geçti ama bununla birlikte altın da yükseliyor.
Orman yandı, herkes kaçıyor şimdi. Aslanla ceylan yan yana kaçıyor. <laughs> Evet, olay bu.
Evet, öyle görünüyor.
Şimdi dünyadan gelen haberler son derece kötü. Hem siyasal haberler kötü, hem sosyal haberler kötü, hem de politik haberler kötü. Yani çok enteresan haberler geliyor. Japonya inanılmaz şekilde zorda. Ee, şirketlerin zararları inanılmaz şekilde artıyor. Japon hükümeti kendi fonlamakta çok zorlanıyor çünkü gayri safi milli hasılasının iki katından fazla e, borcu bulunuyor. Bunun büyük kısmı yurt içi borçları gerçi ama e, öyle bir borcu bulunuyor. Japonya aynı zamanda dünya finanse eden birkaç ülkeden bir tanesi. Amerika'yı finanse eden birkaç ülkeden bir tanesiydi. Şimdi o da elindeki tahvilleri çıkarmaya başlayacak ve borçlarını ödemeye çalışacak. Şimdi bu Japonya dünyada etkin bir güç. Yani dört, ilk dört, ilk beş içerisindeki büyük ekonomilerden bir tanesi. Hem teknolojik olarak hem üretim olarak. E işte orada çok ciddi sıkıntılar var. Avrupa minik minik toparlanıyor ama Amerika'dan gelen sosyal ve siyasi haberler hoş değil. Jeremy Diamond, e, J P Morgan, Amerikan dünyanın en büyük bankası. J P Morgan'ın başkan, e, başkan ve C E O'su açıklaması son derece ilginç. Çin'le ilişkilerimizi son derece iyi geliştireceğiz diyor. Sözlü bir anlaşma yaptık diyor Çin'le diyor. Ama Amerika daha tam anlaşmış değil. Ama Jeremy Diamond öyle demiyor. Hayır diyor, ben diyor Çin'le her türlü ilişki yapacağım, zirveye taşıyacağım ilişkimi diyor. Ee, iki, Amerika'da bir abukluk daha da şu, Harvard Üniversitesi'nin aynı bizde Boğaziçi'nde olduğu gibi Harvard Üniversitesi'nin eğitim sistemini Trump bozmaya çalışıyor.
Evet.
Dünyanın bir numaralı üniversitesi Harvard.
Ama buranın eğitim sistemini bozmaya çalışıyor. Niye? Ne kadar enteresan değil mi?
Ne kadar tanıdık.
Evet, ne kadar tanıdık. Ee, politikalar çok benziyor bize maalesef. Ee, Amerika'da çünkü ekonomi iyi gitmiyor. İyi gitmediği için de sıkıntı bir o zaman e, ilgiyi, Amerikan halkının ilgisini bir başka yere doğru çekmeye çalışıyorlar. Eğitim sistemine doğru. Bir ülkenin eğitim sistemi en önemli şeyidir. Eğitim sistemini bozarsanız ülkeyi ele geçirirsiniz, darmadağın edersiniz. Maalesef orada da enteresan sosyal gelişmeler yaşanıyor. Ee, orada da borçlanma son derece yüksek.
Evet.
Birçok ülke şey vermeyeceğim diyor. İşte bu gelişmelerden sonra Amerikan otuz yıllık tahvillerinin faizleri yüzde beşi geçti. Çok büyük bir rakam Amerika açısından. Bunun bedelini Amerikan halkı ödeyecek. Aynı bizdeki gibi. Bizde ne kadar? Şu an bizim ödediğimiz faiz toplam borcumuzdan daha fazla.
Evet.
İlk defa iki bin yirmiden, iki bin yılından bu yana ödediğimiz faiz borcumuzun üzerine çıktı.
Evet. Peki, e,
Çünkü borcu borç öderseniz sürekli faiz ödersiniz.
Bayram Bey, Namık Tan'ın da bir açıklaması var. O da şöyle diyor, borçları sıralamış, arkasından diyor ki Türkiye faiz lobisi dönemine girdi. Yani, e, borçla, borçlara ödenecek faiz ana paradan daha fazla olacak diyor.
Evet, işte borçlar ödenecek faiz şu an ana paradan daha fazla.
Yani sizin söylediğiniz aslında.
üç dört gün oldu bu e, rakam netleşeli. Şimdi bütün bunları topladığı zaman manzara başka çıkıyor. Siyasilere güvensizlik o kadar arttı ki bu para birimlerinde de yansıyor. Amerikan dolarının önümüzdeki dönemde dünya diğer para birimleri karşısında Çin yuanıydı, işte altındı vesaire gibi e, yatırım araçları karşısında değer kaybedeceği öngörülüyor. Faizlerin, Amerikan faizlerinin artacağı öngörülüyor. Burada çok ciddi sıkıntılar var. Onun artması Amerikan ekonomisini sarsar, e, üretim endüstrisini sarsar.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla ne oluyor? E, dünyada doların yönü aşağı doğru devam edecek gibi görünüyor. Dolar endeksi de yüzün altına geldi. yüz baz puanı, baz, baz puanının altına gelmeye başladı. Dolayısıyla e, Amerikan doları değer kaybetmeye devam edecek. Ama Türkiye'de tam tersi.
Evet.
Dünyada altın da bu karmaşadan dolayı, ekonomik karmaşadan dolayı altın da yönünü yukarı doğru tekrar çevirdi, çevirecek diyor. Çevirdi, devam ediyor yoluna. İki, petrol fiyatları aşağı gelmeye başladı. Çünkü dünyadaki üretim düşmeye başladı. Çin haricindeki üretim ülkeler, birçok ülkede, büyük ülkelerdeki üretim düşüyor. Bugün işte Almanya'dan iyi bir haber geldi, biraz toparlanıyor şeklinde. Ve diğer ülkelerdeki üretimler düşüyor. Bu çok ciddi sıkıntı. İngiltere'nin tarihinde ilk defa aylık enflasyon yüzde bir nokta ikiyi geçti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Aylık enflasyon yüzde bir, yıllık enflasyonu yüzde bir civarındaydı. Şimdi aylığı bir nokta iki oldu.
Evet.
Ee, Japonya'da aylık enflasyon hep sıfır veya negatifti. Şimdi yüzde üç buçuğa çıktı. Şimdi bütün bunları topladığı zaman kargaşa giderek büyüyor ve altına ilgi daha da artmaya başladı. Çok enteresan bir şekilde. Burada tek faydalanan ülke Çin. Çin de ekonomik aktivitelerini artırmak için faizleri aşağı doğru çekiyor. Dünyada faizleri aşağı doğru çeken tek ülke şu an Çin. Amerika çekemiyor.
Evet.
Biz de çekemiyoruz. Faizler aşağı çekildi mi? Bence Haziran'da çekme ihtimali var bizimkilerin ama Temmuz'dan muhtemelen yüzde doksan çekecekler. Bu da Türkiye maalesef olumsuz etkileyecek gibi görünüyor. Üretimi artırabilir ama üretimi artırması enflasyonu aşağı, aşağı geleceği anlamına gelmiyor. Çünkü hala yanlış yerde arıyoruz. İşte burada Merkez Bankası politikalara geçelim aslında.
Evet.
Geleceğimiz nokta burası.
Geçelim. Peki dünkü e, tabii ki seyrettiniz e, raporun sunumunu da.
Evet.
Merkez iddialı dedim, hedef tutacak diyor. Hatta iki bin yirmi beşin sonu değil, iki bin altı ve iki bin yirmi yedi tahminlerini bile sabit bıraktı. Yani bu kadar netler hedefin tutacağı konusunda ama vatandaşa baktığımızda vatandaşın beklentisi çok da öyle değil.
Hı hı.
Yani e, Merkez Bankası'na baktığımızda on dokuz yirmi dokuz bantı ama yirmi dört olabilir deniyor. Ama vatandaşa baktığımızda on iki ay sonrasının beklentisi bile yani elli dokuz nokta dokuz hemen hemen yüzde altmış civarında görülüyor.
Evet.
Orada da bir tutarsızlık var. Makas çok büyük. Ee, yani peki şunu da sormak istiyorum. Hem bu enflasyonu tutabilmesini hiçbirimiz beklemiyoruz. Eminim bizi izleyen izleyicilerimiz de beklemiyordur ama bu biraz da bu e, rakamlar faizle de alakalı mı? Yani işte sizin dediğiniz Haziran olmazsa e, Temmuz'da mutlaka gelir şeklindeki açıklamada acaba bunun bir teyidi mi?
Bunun teyidi defa bir kere enflasyon hedefinin tutması, üst bandının bile tutması mümkün değil.
Değil.
Şimdi biraz, biraz zaman olun. Çünkü Merkez Bankası artık sanki böyle yani işi sal, dün ilk defa işi salmış gibi gördüm Merkez Bankası'nı. Başka bir şeyler dönüyor. Yani ekonomi yönetimi, ben dünkü gördüğüm bir bezginlik var Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmalarında vesairesinde. Yani başkan yardımcısından da bir bezginlik var. Belli ki Ankara'da bir takım şeyler dönüyor. Ne oluyor bilmem. Londra'dan da gelen haberler ekonomi yönetimi, yönetimi değişebilir şeklinde bir takım haberler konuşuyor Londra'da. Bu sabah Londra'yla konuştum. İşte yayına size bağlanmadan evvel Londra'yla konuşuyordum. Orada da bir takım şeyler, çünkü Türkiye'yle ilgili ve bütün dünya ile ilgili orada bir takım toplantı dizileri var. Ee, orada bir sürü insan katılıyor toplantılara, neler oluyor, neler oluyor, herkes anlamaya çalışıyor yön bulmak için. Dolayısıyla orada Türkiye'de e, bazı ekonomi yöneticilerinin değişebileceğine ilişkin ibareler var. Ama dün gördüğüm bir bezginlik var. Merkez Bankası bu işten yalnız bırakılmış. Şimdi dün Merkez Bankası'na dikkat ettiğim bir konu var. Kamu maliyesine veya hazineyle Merkez Bankası ilişkilerine Merkez Bankası hiç girmek istemiyor. Eskiden iki cümle, üç cümle ederler. Şimdi hiç etmiyorlar. Hiç yanaşmıyorlar. Orada başka bir şey dönüyor. Ama yalnızca Merkez Bankası'nın politikalarıyla da enflasyonun düşmesi dünyanın hiçbir yerinde bugün mümkün değil. Çünkü enflasyon parasal bir genişleme, parasal bir olgu. Parasal genişleme devam ediyor. Türkiye'de devam ediyor, orada devam ediyor. Açıkları, bütçe açıkları nasıl finanse edecekler? E, ekonomi yavaşladığı zaman enflasyon finanse edeceksin. Şimdi ekonomiyi yavaşlattığın zaman ticaret tasarrufu, K D V vergi toplamıyorsun. O vergiyi telafi etmen lazım. İki tane yolu var. Ya borçlanacaksın, daha fazla borçlanacaksın.
Ki şu anki bugüne kadar öyle geldi. Enflasyonu etki etmesi öyle geldi. Ne oldu? O zaman ödeyeceğim faiz ana paranın <laughs> üzerine çıktı. Ya da enflasyon yaratacaksın. Çünkü tasarruf yap üç tane yok. Bir de tasarruf, tasarruf. Tasarrufa hiçbir şekilde yanaşmıyorsun. O zaman onu finanslarına harcayacağın parayı finanse etmenin yolu da belli işte bunlar. Dolayısıyla e, Merkez Bankası'nın buna dokunmaması çok enteresan. Ben diyor ki re- rezerv biriktirmeye devam edeceğim. Maliyeti ne olursa olsun. Muhtemelen gelecekte bir siyasi şok olursa ona hazır olayım diyor. Tamam hazır olacaksın da e, senin dış açığın giderek artıyor. Tüketici malların artıyor. Tüketim malları sürekli artıyor. Bunu nasıl finanse edeceksin? Bu başka bir sıkıntı. E, itirafları şu. Evet, operasyonel bir hata oldu. E, son on beş yıldaki, on on beş yıldaki en büyük döviz talebi geldi yabancı bankalardan. Bu belli ki bu kadar talep oluşunca bunu yönete, yönetilemediği belli zaten. E, yurt dışı kaynaklı, yurt dışı zaten oradan geliyor. Başka şey yok. Yani orada bankaların işte dolar niye kırk iki liraya çıktı? E, bankaların kendi aralarında yabancı ve yerli bankaların birbirleriyle işlem limitleri var. O limitlerin genişletmediği için sıkışınca dolar fırladı gitti.
Ha, evet.
kırk iki liraya çıktı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi buradaki e, sıkıntı çok. Yani operasyonel anlamda sıkıntı var. Ama para piyasalarındaki oyunlarla, bu operasyonlarla enflasyonu düşürmen mümkün değil. Enflasyon düşürme ortam hazırlayabilirsin ama enflasyonu düşüremezsin. İşte düşüremediğin için şimdi enflasyon asit, şimdi faizlerle bu işi yapmaya çalışıyorsun. Faizle kur politika asit gibi ekonomiyi yemeye başladı. İşte bu da senin kırılganlarını doları yukarı doğru atmaya devam ediyor. İşte otuz dokuzu geçti şimdi. Geçirmiyorlardı. Sürekli para satıyor geçirmiyorlardı. Ama kendi de kendisi de şu an piyasaya müdahale etmeyince bir anda otuz dokuzu geçti.
Evet.
Niye? Çünkü kendisi döviz toplamaya çalışıyor. Kendini güçlendirmeye çalışıyor. altmış beş milyardan şu an yirmi milyar seviyesine bildiğim kadarıyla işte yedi milyar, yedi nokta iki milyar dolara kadar düşmüştü.
Evet.
E şimdi eski seviyeleri yakalaman lazım. Kullanılabilir rezerv önemli. Yine söylüyorum, swap falan umurumda değil. Kullanılabilir rezerv. Ben ne kullanabilirim? Bir de onun altında döviz rezervi var. Ona kadar. Çünkü rezerv dediğin zaman e, kullanılabilir rezerv dediğin zaman altın da bunun içerisinde. Altını ayırttın. Hazinenin ayırttığın zaman merkezin elinde ne kadar ne var? Bunu görmek lazım. Acaba bankaların şu an mevduat munzam olarak yatırdıklarını karşılayabiliyor mu? Karşılayamıyor. Onu yemiş Merkez Bankası zaten. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde Merkez Bankası rezerv biriktirmeye devam edeceğim diyor. Maliyeti ne olursa olsun bunun ekonomi maliyeti olacak. Ama kamu tarafına dokunmaması son derece ilginç. Ama şurada şunu da görmüş. Satır aralarında veriyor. Artık diyor hane halkının ee, disiplin olması, yani harcamalarını azaltması enflasyona beklendiği kadar etki etmiyor diyor. Bunu kabul etmişler.
Günaydın.
Ama hala faturayı oraya yıkmaya çalışıyor. Çünkü gerçeği söylemiyor. Hala hazine tarafına dokunmuyor. Kamu maliyesi tarafına dokunmuyor. Bu da bir bezginlik var. Bu bezginlik sıkıntı.
Evet.
Ben dün ses tonlarından, mimiklerinden o bezginliği gördüm. Bir sıkıntı var orada yani. Ciddi bir sıkıntı var Ankara'da maalesef.
Evet.
Yani belli ki basınç yapılıyor yani. Bunlara parasal genişleme için basınç yapılıyor. Bunlar da direniyor ama işte bunun sonucunda maalesef e, Haziran'da olmasa da Temmuz'da mutlaka faiz indirimi gelecek gibi görünüyor.
Evet.
E, Haziran verilerine bakacağız diyorlar. E, gelecek gibi görünüyor. O işte orada enflasyon, kur nasıl patlar, enflasyon nasıl patlar bunu göreceğiz.
Evet. Peki o zaman son olarak kısaca da şu KOBİ'lere e, yeni destek paketini sormak isterim. otuz milyar liralık yeni destek paketi diyorlar. İmalatçı KOBİ'lerin yararlanabilmesi adına. Peki ne dersiniz, bu otuz milyar liralık destek bir can suyu mu olur KOBİ'ye, yoksa hani bunun çarpan etkisiyle daha farklı bir şey mi yaşarız? Ne dersiniz? Nasıl anlatırsınız bize?
Ebru Hanım, ben şu ana kadar e, kaynak kullanım destek fonu destekli kredilerin amacı doğrultusunda kullandığı kanısında değilim. Ha? Bu da öyle olmayacak.
Evet.
Birilerine bunlar verilecek. Yani verimsiz, bizim zombi dediğimiz şirketlere verilecek. Maalesef ekonomide istenen etki göstermeyecek. Kaldı ki bu para toplam sekiz yüz milyon dolar. Şimdi e, bir trilyon dolarlık, bir trilyon dolar civarında bir aktif olan bir ülkenin sen kalkıp e, işte otuz, sekiz yüz milyon dolar bir para enjekte ediyorum dersen bunun çok bir etkisi olur. Ancak birazcık enflasyon etkisi olur. Çünkü zombi şirketlere vereceksin. Gerçek şeye vermeyeceksin. Üretim yapan gerçek firmalara çok azı gidecek kanısındayım. Dolayısıyla e, bunun parasal genişleme miktar etkisi olur. Enflasyon üzerinde biraz baskısı olabilir ama e, başka türlü bir etkisi olur kanısında değilim. Şimdi bu Merkez Bankası'ndan şeyinde de iki tane önemli konu var İbrahim. Çok dikkat etmesi gereken. Bir diyor ki hane halkının, insanların tükettiği tüketim enflasyonu, tüketimin enflasyon baskısı bizimkinin tahmin ettiğimizden çok daha az. İki, e, kur geçişkenliği çok az diyor. Kurun artmasına rağmen diyor, kurun bizim tahminimizden daha az enflasyon etkisi oluyor diyor. Peki enflasyon etkisi olan ne o zaman? O zaman ana ne? Ana konu ne? Şimdi kimse bunu söylemiyor. Ana konu belli.
Evet.
Yani dünkü toplantıda mesela ben şunu beklerim gerçekten e, oraya katılan katılımcılardan şu soruyu sormaları beklerdim. Ya birader sen geri iki sene oldu. İki sene önce kur buradaydı. Enflasyon burada, işte e, şey de buradaydı. E şimdi geldim iki sene sonra ben hala oradayım. Hatta daha kötü durumdayım. Nasıl oldu? Siz ne yaptınız? Nasıl politika uyguladınız bu hale geldik? Demedi iki. doksan dört iki bin bir krizdeki politikaları alın birebir okuyun. O zaman ne yapıyordu Türkiye? Bir hazineyle beraber Merkez Bankası bir ekonomi politikası açıklıyor.
Şimdi bu orta vade program falan mantığa uygun değil. Biz ona uyuyoruz, ona bakıyoruz da mantığa uygun değil. Aç o programı. Sanayide ne yapılacak? Ticarette ne yapılacak? İhracat için ne yapılacak? Reel olarak bunlar nasıl kontrol edilecek? Nasıl kullanılacak? Ne ne kadar gelişecek? Sonra program iki sene sonra nereye varacak? Hedefine nasıl ulaşacak diye bu konuşuluyordu. Anlatılıyor. Bir program hazırlanıyordu. E şimdi şöyle bir şey yok ki. Herkes kafasına göre çalıp oynuyor. E böyle ekonomi düzelmez ki.
Evet.
Hele dünya konjonktürü bu kadar kötü olduğu bu ortamda ekonomi düzelmesi mümkün değil. Kimse bana dış güçler demese bak. Ona en nefret ettiğim yer dış güçler değil. Biz kendimiz bozuyoruz ya. Her şeyi biz kendimiz bozuyoruz. Ne dış gücü? E sıkıntı bu. Maalesef umarım bu gerçekleri görürler ama ben dediğim gibi şu an ekonomi yönetimi çok sıkıntılı. Yurt dışı finans piyasaları Türkiye'de ekonomi yönetimi değişim bekliyor. Çok açık.
Evet.
Böyle bir beklenti var dışarıda Londra'da falan. Evet. Ama dünkü ifade de Merkez Bankası yöneticilerinin dünkü ifadeleri de dediğim gibi son derece e, isteksizlerdi yani.
Evet. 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 Özellikle Londra'da konuşanların altını bir kere daha kalın kalın çizelim. Bakalım e, ne zaman hayata geçecek. Onu da bekleyip göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Güzel.
Pazartesi görüşmek üzere.
İyi hafta sonu.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.